Ah aşk Tom. Bebeğim. Bak biraz kilo aldım, fark ettin mi? Sen seviyorsun diye.
Eh işte ben de birkaç kilo verdim Sevim.
Aa, bebeğim bana uzak mı yapıyorsun? Köpek mi çekiyorsun? Kaçıyor musun benden? Ne yapıyorsun?
Yo. Kaçmıyorum. Seni bu hayattan çekip kurtaracağım Sevim.
<laughs> Pardon, pardon. Hangi hayattan? Hangi hayattan çekip kurtarıyorsun yani? Benim bir tane hayatım var. Öldürecek misin beni?
Vallahi onu da düşünmedim değil. Ama şimdi sen direnirsin falan böyle. Sen beni öldürürsün. Korktum vazgeçtim vallahi.
İyi yapmışsın. Sen çıkarsana şu ağzındaki baklayı.
Sonra görüşürüz.
Aa. Aa. Ayol çocuğa gider borusu gider borusu gibisin dedik. Bak Ceyhan boru attı gibi oldu ya. Yanıyor, yaklaşılmıyor. Bu bayağı oldu bu ya. Sert aşkitom benim. <laughs> Aşkitom bak kaç gündür bana surat asıyorsun. Yani gerçekten yeter artık. Sıkıldım, sinirlenmeye başlıyorum.
Surat asmıyorum ben.
Ulvi beni buraya bir şey söyleyeceğim diye getirdin. Söyleyeceksen söyle, söylemeyeceksen ben gidiyorum.
Benden o sakladığın şeyler var ya. Onları saklamaya devam et. Bana hiç söyleme. Dur. Evlen benimle. Olanları unutalım. Kadınım ol.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben ne saklıyormuşum senden?
Ah Sevim, ah. Sevim yapma. Çocuk aldırdığını biliyorum. Oynama artık bana. Kapansın şu mevzu.
Ne çocuğu gerizekalı? Ben yağ aldırdım, yağ.
Yok mu çocuk?
Yok.
Ne yaptın çocuğu?
Ay. Ay. Ay sen bana kaç gündür gebe muamelesi mi yapıyorsun şimdi?
Nerede çocuk?
Yok çocuk bocuk. Ulvi! Komalardan koma ver Ulvi! Ay sen beni nasıl böyle bir şeyle itham edersin? Ulvi gel buraya. Gelirken çopumu da getir.